Goto Kimya Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Tüzer. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Konya'da e, Tüzer Ticaret olarak imalat ve ticaret üzerine e, firmamızın resmi kuruluşumunu yaptık. Goto olarak yaptığımız argeler neticesinde insanlık adına topluma faydalı olmak, zararlı olanları asgariye indirmekle çok önemli başarılar elde ettik. Örneğin ardıç, papatya, ısırgan, bal, süt, yosun, limon, portakal, elma, böğürtlen, buğday, arpa, karınca yumurtası ve benzeri elemanlardan çok orijinal sonuçlar aldık. Bu sonuçları en çok kullanmakta olduğumuz genel temizlik ürünleri, sağlık bakım ürünlerinde kullanarak bu ürünleri severek, güvenle kullanmayı tercih ettik. Toplumun bu ürünlere ihtiyacı var. Kullananlar oh be diyorlar.
Oh be!